Selamlar, hoş geldiniz. Ben hazırım. İkinci videodayız. Dün izlediniz zaten yılın maçını. Siz kendiniz de umarım altına yorum olarak yazmışsınızdır, yılın maçı hangisi diye. Yazmadıysanız bence yazmanız gerekiyor. Suyumdan bir yudum alıp yılın feudlarına başlayacağım. Edit yok burada, suyu içtim. <laughs> Evet arkadaşlar, iki bin yirmi iki yılında W W E'deki en iyi feudlar. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Çok derin işlenen feudların sayısı sanırım bir elin parmaklarına yaklaşamaz bile gibi geliyor bana. O yüzden aslında feud yönünden çok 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 böyle derin içerikli bir şeyler olan bir şey olduğunu zannetmiyorum ki yılın yarısına kadar zaten bazı şeyler eski kafalar devam ediyordu. Bir yerden sonra değişmeye başladı ve aslında güzel şeyler de sanki ondan sonra olmaya başladı gibi geliyor bana. Tam böyle bazı şeyler de güzelleşirken maalesef sakatlıklar, ıvır zıvır falan oldu. Şimdi işte gelin iki bin yirmi iki yılında hangi feudlar öne çıkıyor? Bunlara bakalım. Ondan sonra önce moderatör ekibimin fikirlerini, onların seçimlerini, sonra da kendi fikrimi, yılın enini seçeceğim. İlk olarak burada görmeniz gereken şey, evet iki bin yirmi iki yılında yine Roman Reigns ve Brock Lesnar feud'u izliyoruz. Ancak, e, söylemem gereken hem negatif şeyler var hem pozitif şeyler var. Bu feud öyle bir feud ki bu artık çağın feud'u oldu. Artık bunu herhalde kabul etmemiz gerekiyor. Bu çağın feud'u oldu. Nasıl zamanında işte, e, işte Hogan Andre'ler, bir, gerçi Hogan Andre bu kadar uzun sürmemişti. <laughs> Yani ne bileyim işte aklınıza ne geliyor? John Cena, Randy Orton, Stone Cold The Rock gibi falan böyle feud'lar geliyor. Shawn Michaels, Bret Hart. E bu devrin feud'u da artık Roman Reigns'le Brock Lesnar oldu. Bunu da artık biliyorsunuz. Roman Reigns çağın adamı oldu. Ama bu süreçte Brock Lesnar'ı gerçekten indirmesi, saf dışı bırakması gerekiyordu. Ama yardımlarla ama başka şekilde oldu. Bu feud'un şimdi yıl başına dönersek iki bin yirmi iki yılının başına, Day one'da aslında bu ikilinin maçı olacaktı. Roman Reigns'in korona olduğu ortaya çıktı. Olmadı, maç iptal edildi falan derken, e, Fatal four Way olacak olan W W E Championship maçı, e, bildiğiniz şeye döndü. Fatal five Way'e döndü. Brock Lesnar geldi ve maçı kazandı, kemeri kazandı. Bir sonraki pay-per-view olan Royal Rumble'da da Brock Lesnar işte Bobby Lashley'e karşı maçı çıkmıştı. Roman Reigns gitti o maça karıştı ve Brock Lesnar'a kemeri kaybettirdi. Şimdi bu önemli bir detaydır. Ondan sonra da Heyman'ı aldı kendi tarafına tekrardan. Yani dedi ki aslında biz oyun yaptık size. Bravo. Geçmiş olsun. Hepiniz kandınız buna dedi. Feud orada bir şekillendi. Bir şeyler oldu. Sonra da zaten WrestleMania ya Rumble'ı kazanan <laughs> Rumble'ı kazanan Brock Lesnar bir sonraki pay-per-view'da Elimination Chamber'da Chamber'da kemeri tekrar geri aldı. Ondan sonra WrestleMania'da ikisinin W W E'nin tarihin en büyük WrestleMania maçı olarak duyurdu. Bana göre Yani izlediğin zaman hayal kırıklığı bile sayılabilecek. Normal bir maçta öyle söyleyeyim. O kadar da çok hani büyük maç dediğiniz bir maç değildi. WrestleMania'da da ikisi maçlarını yaptılar. Kemere kemer maçıydı. İki kemere de Roman Reigns aldı. Ondan sonra bir de hadi herhalde bitti artık derken SummerSlam'da geldi. Şimdi orada bitmiş olan şeyi bir daha yapmak bana şey geldi. Abi ne gerek var şimdi yani? Ne bir daha Brock Lesnar geliyor yani, Roman artık almış bitmiş işte, yoluna devam etsin diyorsun. Ama SummerSlam'da öyle bir maç izlettiler ki bize. Bu ikilinin şimdiye kadarki geçmiş maçlarını düşün işte WrestleMania işte otuz birdir, arada işte başka şeyler işte SummerSlam'da WrestleMania otuz dört falan derken SummerSlam'daki maç ikilinin tarihindeki en iyi maç oldu. Gayet de güzeldi bence. O yüzden bu feud bence ya yılın zaten bireysel olarak baktığın zaman herhalde en önemli feud'u mudur? Belki de öyledir ama şimdi hissettirdikleri başka şeyler var. O yüzden bunu da söyleyeyim. Ben yılın seçimlerinde genelde kendi fikirlerim hani e, bana göre hangisiydi deyip bir tık daha önde, yüzde elli bir daha önde tutuyorum ona göre. O yüzden kişisel seçimlerim olması zaten sizin bu kanalda beni izlemenize sebep. Bu bence bahsedilmesi gereken feudlardan bir tanesiydi. Şimdi Cody ile <coughs> pardon Cody ile Seth Rollins'in feud'u. Cody WrestleMania otuz sekizde W W E'ye muhteşem bir geri dönüş yaptı yıllar sonra. Geri dönüşte harika bir maç izlettiler bize. Ama bu burada kalmadı tabii ki. Devam etti. Bir sonraki pay-per-view'da WrestleMania Backlash'te çünkü ikinin feud'u birazcık kişisele dönmeye başladı. İşte babasını ön plana attı Cody Rhodes. Ee, dedi işte buralar yani benim babam buralarda güreşiyordu. Ben de artık bir şeyler yapmam gerekiyor. Buralara çıkmam gerekiyor. Kemer almam gerekiyor falan derken önce bir dur Seth'i bir indireyim de sonra ben Roman'a giderim zaten dedi. Ancak işler birazcık uzadı. Uzaması da güzel oldu aslında. Çünkü Seth Rollins ve Cody Rhodes yılın maçı seçmiştim zaten biliyorsunuz Hell in a Cell'dekini. Ki diğerleri de yine WrestleMania Backlash olsun, WrestleMania olsun. Harikulade maçlar izlettiler bize. O yüzden bu ikinin feud'u bence yılın harbiden en iyi feud'larından bir tanesiydi. WrestleMania, Backlash, Hell in a Cell. Hepsi birbirinden güzeldi. Hepsi gerçekten tadı damağımızda kalan maçlar oldu. Ve belki de bir şekilde devam edecekti, belki de devam edecek. Cody Rhodes sakatlandı maalesef. Şirkete geldi, muhteşem üç maç çıkardı <laughs> Seth Rollins'e karşı. Ve maalesef sakatlandığı için gitmek zorunda kaldı. O yüzden keşke daha ötesi olsaydı. Yine bahsedilmesi gereken feudlardan. Hemen şunu söyleyeyim, burada daha elbette daha fazla feudlar var. Sizin seçimleriniz farklı olabilir. Zaten yorum olarak aşağı yazacaksınız. Ben sadece birkaçına değinip ondan sonra bizim seçimlerimize yer vereceğim. Yine için, işin içinde Seth Rollins var. Seth Rollins'in ne kadar önemli bir adam olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Seth Rollins, Matt Riddle feud'u Triple H dönemi başladığından sonra Matt ve Seth Rollins inanılmaz kişisele girdiler. Geçenlerde zaten Twitch'te Most Savage Moments izlemiştik, böyle çok mahveden, işte sözlerle falan döven şeylerde. Seth Rollins de hatırlıyorsunuz değil mi şeyin, Riddle'ın bir olayında mesela arka alanda röportaj veriyorlar. Röportaj aslında birbirlerine konuşuyorlar. Bir diyalog var orada. Konuşma sırasında işte bitti mi kayıt falan, tamam. Hey Riddle diyor, ne oldu diyor ya, hayırdır falan çekiyor böyle. İşte benim karımdan bilmem neden bahsetti de senin bir karın bile yok diyor. Seni terk etti zaten diyor. Çocukların seni istemiyor falan derken iş iyice sarpa sardı ve küfürleşmeye başladı. Ring dışında birbirlerine falan giriştiler. Aslında çok uzun sürmeyen ama gerçekten çok tatlı bir feud oldu. Matt Riddle'la Seth Rollins'in feud'u. Abi inanılmazdı. Ben çok keyif aldım ikisinin feud'undan. Tabii bir yere böyle yani Clash at the Castle'da maç yaptılar. Extreme Rules'da Fight Pit maçı vardı mesela. O da güzeldi. Sonra Raw'daki maçta artık Seth Rollins Matt Riddle'ı yenerek baba ben yoluma devam ediyorum. Sen burada takılmaya devam et dedi. Bence yılın yine en iyi feudlarından biriydi. Bahsetmem gereken kadın feudlarından biri var. Elbette daha var feudlar ama Bianca Belair ile Becky Lynch'in iki bin yirmi iki yılındaki feud'u aslında iki bin yirmi bir SummerSlam'dan başlıyordu. Çünkü bir önceki SummerSlam'da, iki bin yirmi iki değil, bir önceki SummerSlam'de Becky Lynch geri gelmiş ve Bianca'ya e, cheap shot yapıp kemeri kazanmıştı ondan. Oradan bir feud ilerledi. Bu tarafa iki bin yirmi ikiye baktığınızda WrestleMania'da bunun intikamının alınması gerekiyordu bu arada. WrestleMania'da Bianca Belair Becky Lynch'i yendi, kemeri aldı. O zamandan beri de kemer zaten onda, Raw Kadınlar Şampiyonluk kemeri. Hell in a Cell'de tekrar maç yaptılar. <clears throat> Yine Asuka falan da vardı yani birebir bir maç değildi ama yine aynı olayın içindelerdi. Ve Summerslam. Summerslam Becky Lynch'in sakatlanıp gittiği, bir süre sonra daha yeni geri geldi biliyorsunuz War Games'e doğru. Show'du. Yalnız maç yine gerçekten güzel bir maçtı. Maç içinde maalesef bir sakatlık geçirdi Becky Lynch. Ve zaten maçtan, maçı yine Bianca Belair kazandı. Maçtan sonra da face turn yaptı. Maç içinde zaten sinyallerini veriyordu. Maç bittikten sonra Damage Control debut yaptı. Ve onlara karşı dikilebildi yine Becky Lynch. Becky Lynch resmen face turn yaptı. Artık da face olarak şu an yoluna devam ediyor. The Man geri döndü. Big Time Becks de biliyorsunuz ki karakteri. Bu da bence yılın kesinlikle konuşulması gereken feudlarından biriydi. Şimdi isterseniz geçelim bakalım. Siz yine aşağı yorum olarak yazın sizin seçiminiz hangisi. Şimdi biz moderatör ekibimizin seçimlerine bir bakalım neler olmuş.
Şimdi benim seçimime geldi sıra. iki bin yirmi iki yılında W W E'deki en iyi feud. Çok da uzun düşünmedim aslında. Uzun zamandır da zaten kafamda aynı şey vardı. Nasıl yılın maçı Seth Rollins ile Cody Rhodes'tu. Bence yılın feud'u da Seth Rollins ile Cody Rhodes'un feud'u oldu. üç pay-per-view bize harika maçlar izlettiler. Hepsi birbirinden güzel ve herhalde şu an W W E'de bu yıl en iyi beş maç hangisi deseniz üçü bunlar olur mu? Belki de olur. Bana göre gerçekten yılın en iyi feud'uydu. Cody Rhodes geri döndüğünden beri Seth Rollins de harika şeyler yaptı ki Cody'yi W W E tekrar ısındırma için herhalde en uygun isim Seth Rollins'ti. Seth Rollins de Cody'ye inanılmaz uyum sağladı. Her ne kadar Cody ağır üstün gelse de üç sıfır kazansa da belki bunun tabi devamı da olacak. Fark etmez. Harikulade bir feud izlettiler. Kişisele döndüler. Ring içi harikaydı. Sergiledikleri şeyler çok güzeldi. İkisi de zaten mikrofon yeteneği olsun. Potansiyel demene bile gerek yok. Adamlar kendilerini kanıtlamış zaten. Çok iyiydi. Bana göre W W E'de iki bin yirmi iki yılının en iyi feud'u Seth Rollins ile Cody Rhodes arasındaydı. Keşke biraz daha bir yerlere bağlanıp görebilseydik de sakatlık olmasaydı. Bu kadar. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Bakalım neler olacak da yılın enlerinde neleri seçeceğiz. Kendinize çok iyi bakın.